Akrep burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot açılımı yapacağız. Renkli olan destemle aşk hayatınıza, siyah olan destemle maddi konularınıza, eğitiminize ve kariyerinize bakacağız. Öncelikle ben renkli olan destemle başlamak istiyorum. Aşk hayatınızdan başlayacağım. Ardından maddi konulara değiniriz birlikte. Şimdi öncelikle sizin şu güzel enerjinizi bir niyetlenmenizde kullanmanızı istiyorum. Şöyle bir ne-, derin nefes alın ve arkadaşlar nefesinizi verirken niyetinizi söyleyin. Ben de bu videoyu beğenip kanala abone olan bütün akrep burçlarının şu anda niyet ettikleri şeye niyetleniyorum. Aşk hayatınızla alakalı niyette bulunun önce. Şöyle karıştırıyorum. Evet. Şimdi öncelikle şöyle üçer tane kart seçeceğim. İlişkisi olmayanlar için bu üç kart, bu üç ilişkisi olanlar için ve en sonda evli olanlar için. Destemi kenara alıyorum. Şunları da şöyle ileri. Şimdi arkadaşlar başlayalım birlikte. İlişkisi olmayan sevgili akrep burçlarıyla başlamak istiyorum. Bakalım birkaç hafta öncenizde, geçmişinizde ne tarz şeyler yaşadınız ve kartın size verdiği mesaj nedir? Gördüğümüz üzere arkadaşlar yakın zamanda bir flörtünüz olmuş olabilir, hoşlandığınız birisi olmuş olabilir. Size bir kısmetin geldiğinin haberini veriyor kartım. Artık aşk hayatınızla alakalı bolluk, bereket olacağıyla ilgili, yani kısmetlerinizin geleceğiyle ilgili açıkçası bir mesaj veriyor kartımız. Geçmişinizde yani bunu biraz hissetmiş olabilirsiniz. Hani size yazanların fazla olduğu bir dönem olabilir. Size böyle bakanların, e, böyle çok güzelsin diyenlerin beğenildiğiniz bir dönemden dönem olduğunu söylüyor kartım. Şu anki durumunuza baktığımızda da şu an artık sanki o dönemden daha da fazla beğeniliyorsunuz. Artık kameramı <laughs> oynattım. Şöyle. Artık gerçekten kısmetlerinizin ciddi anlamda açıldığını hissedebilirsiniz. O kadar göz önündesiniz ki yani hemen karşı tarafın e, gözüne çarpıyorsunuz. Yani güzelliğinizle ya da yakışıklılığınızla. Gerçekten aşk açısından kısmetinizin bol olduğu bir dönemdesiniz. Yakın geleceğe baktığımızda da e, adımlarınızı sağlam atacağınızı görüyorum. Çünkü öylesine bir ilişkiye başlamak istemediğinizi görüyorum. Her ne kadar hani birisinden, size gelen kısmetlerden birisinden hoşlansanız da sanki gerçekten hani birisiyle bir ilişkiye başlama konusunda kendinizden emin olmadığınızı ve bu yüzden birazcık daha düşünerek ilerleyeceğinizi görüyorum. Önümüzdeki haftalarda bir kısmetiniz var. Bu kişiyi tanımayı deneyeceksiniz ve acaba hani bu kişiyle gerçekten olur muyuz? Gerçekten mutlu olur muyum? Aynı zamanda birbirimize uygun muyuz? Bunları düşüneceğiniz birkaç hafta sizi bekliyor. Dediğim gibi kısmetleriniz çok bol arkadaşlar. Ee, ancak dediğim gibi adımlarınızı sağlam atmak için hemen bir ilişkiye başlamak yerine önümüzdeki birkaç haftayı düşünerek ve karşınızdaki insanı gerçekten tanıyarak geçireceksiniz. Şimdi ilişkisi olanlara bakalım. İlişkisi olanların geçmişine baktığımızda arkadaşlar Ee, gerçekten çok bol kısmetiniz varmış sizin de geçmişinizde. Yani sanki gerçekten sürekli göz önünde olan bir insandınız. Hala da öyle olabilirsiniz. Ancak o zamanlar hani flörtleriniz fazla olmuş olabilir ya da size böyle sürekli e, sevgili olmak isteyen, size çıkma teklifi eden ya da nasıl düşünüyorsanız, nasıl anlıyorsanız gerçekten kısmetlerinizin bol olduğu bir dönemi geride bırakmışsınız. Nasıl geride bırakmışsınız? Şu anki ilişkinize başlayarak tabii ki. E, şu anki durumunuza baktığımızda da yaptığınız birkaç plan, düşündüğünüz birkaç konu var. Bunlarla alakalı bir türlü hani sıraya dizemiyorsunuz. Nasıl yapsam hangisine vakit kalır, nasıl yapsam ilişkimi kötü etkilemez, nasıl yapsam iyi etkiler, nasıl yapsam sevgilim de aynı şeyleri düşünür vesaire. Gerçekten çok düşünceli olduğunuzu görüyorum. Ve geleceğinize baktığımızda da ilişkiyle alakalı aranıza birazcık soğukluk gireceğini söyleyebilirim. Sanki şu anki ilişkide olduğunuz kişi ruh eşiniz gibi değil. Öyle gelmedi bana. Hani bu tabii ki herkes için aynı şey olacak diye bir şey söz konusu değil. Neden? Çünkü kolektif bir açılım yapıyorum. Bütün akrep burçlarına bakıyorum. Ancak genel anlamda baktığımızda arkadaşlar gerçekten şu anki kişiyle hani şu anki kişinin sizi yorduğunu söyleyebilirim. Birbirinizi yorduğunuzu söyleyebilirim. Sanki birbirinize çok uygun değilsiniz gibi. Hani belki bunu siz de fark ediyorsunuzdur. Ve önümüzdeki haftalarda aranızdaki soğukluk görünüyor yani. Böyle bir ayrılık var demeyeceğim. Çünkü öyle bir şey görünmüyor birkaç hafta sonrası için. Ama dediğim gibi aranızda bir soğukluk olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım evli olan akrep burçlarının aşk hayatları nasıldı ve nasıl ilerleyecek? Hemen geçmişinize baktığımızda ilişkinizle alakalı bir takım sıkıntıların meydana geldiğini görüyorum. Ee, sanki böyle tartışmalar yaşanmış, hatta ailedeki insanlar da bu tartışmalara karışmış, sadece eşiniz ve siz değil. Sanki gereksiz insanlar da bu tartışma içerisinde olmuş. Siz de şu anda evliliğinizle alakalı yeni bir karar aldınız. Aldığınız bu karar e, ya bu sizin sürekli evliliğinize, ilişkinize ya da yaşam tarzınıza karışan insanları hayatınızdan e, çıkarmak oldu ya da artık neyse yani. Şöyle söyleyeyim <laughs> arkadaşlar, neden böyle tıkanıyorum? Çünkü e, spesifik olmaya çalışıyorum. Hani bütün ihtimalleri söylediğimde sıkılabilirsiniz. O yüzden de söylemiyorum. Yani siz kendinize işte bu falı uyarlamalısınız. Benim dediğim şey, gerçekten yakın zamanda bir karar aldınız. Birkaç insanın geride bırakma kararı aldınız. Bu kişi eşinizdir demeyeceğim ya da bu kişi şu kişidir demeyeceğim. Ama evliliğinize zarar veren ya da aşk hayatınıza zarar veren, sizi mutsuz eden bir takım insanları geride bıraktığınızı ve evliliğinizle alakalı çok ciddi yeni bir karar aldığınızı, yeni bir sayfa açtığınızı söyleyebilirim. Umarım size anlatabilmişimdir. Hepinize hitap edebilmesi adına hani genel bir başlık altında toplamaya çalışıyorum demek istediklerimi.
Bu şekilde arkadaşlar. Ee, güzel şeyler olacak. İlk başta hani biraz size kötü gelmiş olabilir. Çünkü kendimi çok fazla iyi anlatamadım. Ama evliliği <laughs> dilim sürçmeye başladı. Evliliğinizle alakalı aldığınız karar arkadaşlar sizin için hayırlı bir karar. Bunu bilin sadece. Şimdi şöyle maddi konularınız için karıştıralım kartlarımızı. Siz de o sırada niyetlenin tabii. Evet. Şimdi arkadaşlar eğitim hayatınıza niyetlenebilirsiniz, kariyerinize niyetlenebilirsiniz, maddi durumunuza, ekonomik durumunuza, para gücünüze niyetlenebilirsiniz. Ya da başka bir şey arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Ben kartların anlamlarını size söyleyeceğim zaten. Şimdi dostlar, niyetlendiğiniz şeyle alakalı geçmişinize baktığımızda bu niyetlendiğiniz şeyi ya da buna benzer bir şeyi gerçekleştirmek için gerçekten çok çaba sarf ettiğinizi ancak olayların elinizde patladığını görüyorum. Sanki hani bir şeyleri yoluna koymak için, hayallerinizin peşinden koşmak için kendinizi çok zorlamışsınız. Hatta belki birkaç insanı geride bıraktınız ya da onların sözlerini dinlemeyip hayat yollarınızı ayırdınız. Ancak sonrasında bu sizin için hayırlı olmadı ve kötü bir sonuç elde ettiniz. Şu anki durumunuza baktığımda da e, şunu söyleyebilirim arkadaşlar, birkaç kısmetiniz var ancak sizin bu korkularınız artık sanki bu kısmetleri görmenize izin vermiyor. Sanki kendinizi biraz daha yeni adımlardan geride tutuyorsunuz ve niyetlendiğiniz şeyle alakalı tekrar bir kayıp yaşamaktan korktuğunuz için yeni bir yola başvurmuyorsunuz. Ancak önümüzdeki haftaya baktığımda size bir kısmet gelecek arkadaşlar. Bu kısmet belki birisinin söylediği bir sözdür, belki bir paradır, belki eğitim hayatınızla alakalı bir yeniliktir ya da gözünüzün önünden bir kuş geçmesidir. Hiç bilemezsiniz ne olduğunu. Yani siz bilirsiniz de ben spesifik olabilmek adına tek bir olay yaşayacaksınız diyemiyorum. Ancak arkadaşlar bir şekilde evren size bir mesaj gönderecek ne yapmanız gerektiğiyle alakalı. Yani bu önümüzdeki bir iki haftayı gerçekten bir dikkat ederek geçirin. Şu anki hani başvurmayı planladığınız ya da bu işte niyetlendiğiniz olmasını istediğiniz şeyle alakalı hani korkuyorsunuz, adım atamıyorsunuz ya. Bu konuyla alakalı bir şekilde sizi hani bu adımı atmaya yönelik iten bir kuvvet olacak arkadaşlar. Bu her şey olabilir. Dediğim gibi belki alacağınız bir mesajdır. Belki tesadüfen televizyonda göreceğiniz bir sahnedir. Belki o sahne size bir mesaj vermek istiyordur. Hadi bu yola başla, bak bu da böyle böyle olmuş, sende de böyle olacak gibi. Yani gerçekten güzel, olumlu bir kısmetin geleceğini görüyorum önümüzdeki haftalarda sizin için. Bu kısmetin gelmesiyle birlikte zaten diğer bir kartımıza baktığımızda arasındaki bağlantı Şu şekilde e, bu kısmeti almanızla birlikte hani şey yapmayın, bana kısmet gelmeyecek mi ya da gelirse ben anlamazsam gibi bir durum söz konusu olmayacak. Siz zaten anlayacaksınız ve artık bu işaretten sonra, evrenin size yolladığı bu işaretten sonra ne yapmanız gerektiğiyle alakalı düşünüp taşınacağınızı ve artık daha kendinizden emin adımlarla, kendinizi daha az yorarak, daha sağlam adımlar atarak, daha az tehlikeye ve riske girerek yeni bir yol, e, yeni bir yola gitme kararı alabilirsiniz. Ama daha bu düşünce aşamasında olacak önümüzdeki haftalarda sizin için dostlar. Bu kadar da Akrep Burcu'nun falı arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır ve size bir faydam olabilmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Özel olarak fal baktırmak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.